Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda farklı bir yeğenim var ve ismi neymiş? Kendini tanıt bakalım.
Ebrar.
Evet, kaç yaşındasınız?
Ana sınıfındayım, 6 yaşındayım.
Evet, ana sınıfına gidiyor ve 6 yaşında. Bugün Brawl Stars'ın robot trollerini izleyeceğiz beraber ve komik bir videoymuş, değil mi?
Evet.
Evet, hoş geldiniz.
Başka.
Nasılsınız acaba? <laughs> Sen gülmeye başladın. <laughs> Ha beni yiyor, hayır. Aa, öldüm, hayır. <laughs> Tamam, hazırsanız başlatıyorum hanımefendi.
<laughs> Hazırım.
Tamam, başlattım. Evet. Şu an Croat.
What?
<laughs> Evet, yine Mobil Arcade yapım arkadaşlar.
<laughs>
Bu güzel videolar yapıyor. Evet. <laughs> Nasıl öldü?
Ama
Nasıl?
Crow nasıl üçünü birlikten öldürmüştü ya?
Evet, Crow çok... <laughs> Adam nereye atladı? Abi ya.
<laughs> Gözünün önünde tam gülüyor, oraya atlıyor bilerek.
Vallahi ya. Gitti meteorun üstüne atladı değil mi? <laughs> 4 canı var ha bak, hala gitmedi. 4 canı kaldı. Aa, kaybettiler.
Puh.
Karşıların 4 canı vardı.
Yine de Piper öldürecek.
Aa, Piper öldü. Bak nasıl vuruyorlar. Sence kim kazanır?
Bence maviler.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi.
Mavi mi?
Evet.
Bakıyorum. Hadi. Berabere. Berabere bitti. Gaza gitti. <laughs> Aa, kaç tane ulti attı? Vallahi çok enteresandı. Gol mü? Kendi kalesine attı. <laughs>
<laughs> Yapıştılar.
Öldü.
No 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 no.
Ah, görünmez oldu.
Ama no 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 dedi.
<laughs>
Bak gel bak gel diyor bir de.
Ama bu hep görünmez oluyor ha. Hile gibi.
Görünmez. Görünmez oluyor ama biz görebiliyoruz. Çünkü ayak izleri var değil mi?
Evet, ayak izleri var değil mi?
Evet.
Bak ben hiç dikkat etmedim ona.
Yanlış.
<laughs>
<laughs>
Ölecek galiba.
Hayır.
Yine.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Ama bu karakterin kostümü çok güzelmiş değil mi? Bir canı kaldı.
Vallahi bir canı kaldı.
Çok komik mi?
<laughs> Aha saklanıyor.
Ay ay.
Saklanıyor. Sence kim kazanır?
Mavi.
Mavi mi kazanacak?
Evet, tek kişi hem de.
Bakalım. Hiçbir şey almadan kazandı.
Hiçbir şey yapmıyor.
Saklandı, kazandı vallahi.
<laughs> Direkt.
<laughs> Direkten döndü. Oo.
Gamı.
Come on. Gol mü?
<laughs> Ruh saç oldu.
Oh.
Moşa. Buna pas atıyor bir de. Pasa pasa gidiyorlar.
Ah. <laughs>
Rakibe rakibe pas atıyorlar.
Vallahi doğru yani. <laughs> O attı. Öldürdü mü? Kazandılar.
<laughs> Hayır diyor.
<laughs> Kaçtı. Ne yapıyor bunlar? Niye vurmadı birbirlerine? Aha bak, kaçacak bir tanesi. Aa, hile yaptı. Gördün mü?
Evet.
Güzel taktik yaptı ama. Ah.
O ne?
Şeli mi bu? Neydi?
Bu
Neydi bu?
Jesse bu.
Jesse değil mi?
Nasıl uçuyor?
Çok değişik bir şey. Adam görmez olmuş bak.
<laughs> Ama o nasıl görmez oluyor?
Güzel gol attı.
O Leon da değildi.
Ama şey var bak. Şuradaki ulti var ya. Takım arkadaşının ultisinde görünmez oluyor. Güzeldi ama. Güzel attı. Buradakini ben anlayamadım. Baksana.
O Bull.
<laughs>
Sarı saçlı olan Bull kostümü.
Bak ölmüyorlar gazda. Can var çünkü, gördün mü?
Evet.
<laughs>
Bull'un multisi olmuş, hala atmıyormuş. Atmış. <laughs>
Hala ölmediler.
Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ki, baksana. <laughs> Ha, kaçtı gitti. Bence bu ölecek. Ölmedi.
Takip ediyorlar birbirine.
Vallahi çok değişik bir şeydi. Sabah kadar böyle ölmemezlik yapabilirlerdi. Aha, ayıcık attı.
Ayıcık kendisini öldürüyor.
Ama gördün mü hasarı? Bak.
Bir tane vurdu. Bir sürü gitti.
<laughs> Gerçekten gitti.
<laughs> Multini kullandı. Bada bada.
<laughs> Bak bak nereye atıyor. O gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Kaçtı.
<laughs>
Aha. Adamı takip etti o kadar. Aha, iki tanesi takım olmuş.
3 tanesi takım olmuş. Ama Shelly ne kadar güzel oynadı. 4 tanesi takım olmuş.
Şimdi
Shelly kazandı oyunu. Değil mi? Çok güzel oynadı.
bu ne? Ben bile bu oyunu oynadım.
Güzel attı onu.
<laughs> Kendi kalesine attı.
Kendi kalesine mi attı?
Evet.
Aa! <laughs> Ben de diyorum nereye gidiyor? Bu kadar kolay atıyor diyorum. Aha. Kaç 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 kaç. Bin can gelecek. Bir tane daha geldi.
O kendisinin kopyasını çıkardı.
Evet, ulti attı. <laughs> Ama güzel oynadı.
Kopyasını çıkardı.
<laughs> Bak yine yaptı.
İki kopyasını çıkardık.
İki tane mi kopya vardı?
Evet bak.
Aa evet. Diğer öldükten sonra hemen diğer ultiyi attı. Bak bu. Evet, o kadar ağır ki havaya atamadı ya.
<laughs>
<laughs>
O kimde?
Ay, hediye kaptı. Gördün mü?
Ağladı hemen. Yani kaybettin nasıl?
Aha, meteor düştü. Bir tane daha düşüyor.
<laughs>
<laughs>
Bir tane bibi de böyle uyuyormuş gibi yapıyordu. Kral sıkmıştı. Bir şey kapat yapıştırdı baba.
Bak kaçtı, gördün mü? Aa vallahi kaçtı. Öldürdü. 0-0.
Kendi böyle atıyor ama bazen de zehirlenerek ölüyor.
He, zehri var yani Crow'un, değil mi?
Hı. Tüy keskinin içinde zehir katıyor. <laughs>
<laughs> Sakızı gördün mü nasıl hemen sağa sola gitti?
Evet.
Atacak mı sence? Attı.
<laughs>
Vallahi güzel attı. Ultiye bak. Oo, yine öldürdü. Bunları da öldürecek bence.
Ultinin arkasında ben bir şey görmedim.
Görmedin mi? Dur sana tekrardan izleteceğim burayı. Bak şimdi. İki kişi geliyor ya bak. Bak. İkisi bir anda öldü.
Hem de arkasındaki bütün bomba çuvalını onlara atıyor.
<laughs> Bomba çuvalı.
Multisi oymuş.
Multisi o, evet. Aa, görünmez oldu.
Köpek balığı Leon kostümü.
Değil mi? Kostüm o mu?
Evet.
Ben fark etmedim.
Köpek balığı kostümü. Bir de kurt kostümü var.
Kurt kostümü de mi var?
Evet Leon'un.
Saklandı ha.
Ha ha ha
<laughs> Evet, bu neymiş? Piper değil mi bu?
Korku Piper.
Cadı. Cadı Piper.
Evet. <laughs> İkisini de mutsuz olmuş.
İkisi de bekliyor.
Beraber olacaklar bunlar. Kama kama korktu bu da.
Sence kim kazanır?
Bu şaka yapıyor. Şaka.
Nereden bildin? Vallahi ben bilemedim ha gerçekten.
Nasıl ki anlayamadım.
Mesela şaka yaptın, nereden bildin?
Şaka yaptı.
Tahmin mi ettin?
Çünkü böyle yerinde bekliyordu, onun arkasında.
<laughs> Değil mi? Gaz da geliyordu.
Evet.
Aha, öldürecek mi? <gasps> 272 canı var. Hayır hayır hayır. Evet. Kaybettiler. Aha, yine şey yapıyorlar.
Bye. Yapma yapma diyorum. Piu, piu.
Piu piu. Çok can vuruyor baksana.
Piper dev.
Dev Piper.
Evet. Oo!
Eyvah. Kaç kaç, hayır.
Böyle yapıyor. Piu, piu, piu.
<laughs> Nasıl kovalıyorlar gördün mü? <laughs>
<laughs>
Vallahi çok fena kovaladılar. Aha gidiyor. Kendi kalene atma.
Üç paslaşa gidiyor.
Vallahi hepsi birbirine pas attı.
<laughs> Böyle gidiyorlar. Üç pas, üç pas, üç pas gidiyorlar. <laughs>
Aa, bombayı atladı.
Pas atıyor bir de bilerek Rosa'ya.
<laughs> Nerede durdu topa bak.
<laughs>
Hadi yakala onu. <laughs> Nasıl geliyor? Vur ona, vur ona.
Kendisinin peşini kaybetti. Kendi hızını kullandı.
Ulti kullandı değil mi? Öldü.
Bir <laughs> Boz kazandı.
Vallahi baksana. Kim kazandı acaba? Bence şey kazandı. O dışarıdan giden kazandı.
Hangisi?
Olabilir mi? Hani şu var ya bak. Bu değil de bu. Çünkü bu önce ölüyor. Ama ikisi de aynı anda ölüyor olabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki Brawl Stars'ın en komik videolarında görüşmek üzere. Siz de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ne yapsınlar bu videoya?
De bir tane daha video izleyelim.
Tamam arkadaşlar, bu videoya kaç like gelsin? Kaç beğeni gelsin?
İstediğinizi düşünün.
İstediğiniz kadar like atın arkadaşlar. <laughs> Evet. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha da komik Brawl Stars videoları izleyeceğiz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay.